Herkese merhaba. Z-Talk YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğba Akıncı. Her zaman olduğu gibi merak edilenleri konuşmaya devam ediyoruz. Bugün daimi konuğumuz, çok sevdiğimiz yeraltı kaşifi Esat Yalçın hocamız bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Hocam gitgide bronzlaşıyorsunuz. Nerede bronzlaşıyorsunuz acaba? Ben onu merak ediyorum. Gerçi <laughs> Nevşehir'den geldiniz ama oranın da böyle bir yakıcı sıcağı var.
Evet.
Orada mı acaba?
Ee, Nevşehir'de evet yakıcı sıcak doğrudur. Biraz daha çöl iklimi gibiydi hatta bizim olduğumuz dönemlerde.
Evet.
Ee, ama genelde yeraltı şehrinde tabii bronzlaşmıyoruz, yanmıyoruz ama e, çıktığımızda sanırım biraz daha dışarıdaki o koşuşturma bir yerlere giderken olan süreçler de oluyor olabilir.
Yani nasıl oluyor ben onu merak ediyorum. <laughs>
Aslında çok bir hani tatil yaptığımız veyahut da başka bir şey yaptığımız da yok ama doğal bir şekilde bu şekilde ilerliyor.
Evet, evet.
Mağaranın içerisinde de belki bir şekilde e, işte güneşi görmeyip daha sonra dışarıya çıktığımız dakikalarda daha fazla çekiyor olabiliriz. Bu da bir ihtimalin içerisinde olan bir şey oluyor tabii ki de.
Olabilir. Şu anda Nevşehir'de neler oluyor yer altında? Yeni haberler var mı?
Nevşehir, evet Nevşehir'de aslında çok şey oluyor bir süredir. Ee, yaklaşık bir yıldır çok fazla şey oluyor.
Orası çok malzeme veriyor değil mi?
Çok fazla evet malzemesi vardı aslında, dediğim gibi bir yıldır e, çok şey oluyor. Biz ama sürekli her geçen gün e, işte bu malzeme çokluğunu daha da arttığını görmeye başladık. O yüzden e, bu iş böyle küçük bir keşif projesi ya da e, bir şekilde araştırma, belgesel yapma, fotoğraflama çalışmasından öteye gitmeye başladı biraz daha. Ee, sağ olsunlar yerel yönetimi veyahut da işte bütün aslında devlet destekli olan kısımları da bu projeye çok fazla ilgililer. Biraz daha aslında o, o bölgede yaşamış insanlar olduğu için e, her, her birinin çocukluktan itibaren bildiği bazı hikayeler var. İşte şu anda mevcutta açık olan altı tane yeraltı şehrinin e, bir şekilde birbirine bağlı olduğu, hatta oradaki yeraltı tünellerinin oradan işte e, Kayseri'ye, Niğde'ye ya da işte Aksaray'a kadar birçok bölgeye uzandığını konuştukları için biz de bunu bugün gerçekten evet bu doğrudur diyen bir takım olduğumuzdan dolayı aslında e, proje daha da heyecanlanan bir hale geliyor.
Aslında böyle küçük bir iş olarak başlayıp böyle küçük bir araştırma olarak başladığınız e, olayların aslında çok daha ileri götüren e, şeyler yaşıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle bir karınca yuvası gibi aslında birçok yer e, biçimlenmiş. Bunun insani boyutlarında olan e, bir sistem var orada. Labirentler gibi yatay ve dikey biçimde aslında birçok yere hareket yapıyoruz. E, bu da aslında biraz daha dışarıdan bizim bu yaptığımız haritalandırma çalışmaları için kafa karıştırıcı bir hal alıyor. Ee, burada da bazı keşifler de yapabiliyoruz tabii. Bu keşifler nedir? İşte yatay yaptığımız hareketlerde e, tarihe ışık tutacak aslında keşifler yapıyoruz.
Yatay hareket ne demek?
Yatay hareket düz zeminde ilerlemek. Yani derine veyahut da aşağıya yukarıya doğru değil de aslında sağdan sola yaptığımız bir yolculuk oluyor.
Ha, anladım. Evet.
E, dikey yaptığımız hareketlerimizde derine doğru gittiğimiz, işte o sıfır metreden E, eksi yüz elli, iki yüz, üç yüz metrelere kadar devam edebildiğiniz aslında bir yolculuk sistemi oluyor. İkisinde de keşif dediğimiz sistem başka hallere dönüşüyor. Yani e, yatay yaptığımız kısımda burada e, yakın tarihin izlerini görüyoruz. İşte Bizans'ın izlerini görüyoruz, Hristiyan dönemi toplumlarının ya da en eskisinde biraz daha Hitit dönemine aslında benzer izler görebiliyoruz bu bölgede. Bu da işte nedir? E, bugün arkeolojik e, buluntular dediğimiz işte çömlekler, kullanılan kaplar, eşyalar gibi aslında birçok şeyler bulunuyor.
Hmm.
Ama dikeye girdiğimiz dakikada, çalışmada e, burada biraz daha hem ekibimizde hem de kullandığımız ekipman ve sistem de değişiyor. Çünkü bu değişen biçiminde artık biz biraz daha e, tanışmadığımız varlıkları görmeye başlıyoruz. Ya da işte e, her şekliyle aslında bunu hem eterik, yani fiziksel olmayan varlıkları da konuşabiliriz.
Nasıl yani?
Fizikli varlıkları da konuşabiliriz ki bunun içerisinde en basitinden çiçek bile dahil olabilir. E, mağarada güneşin olmadığı yerde işte bir e, evet bir çiçek yetişebilir mi dediğimiz dakikada o karanlıkta, o seviyede gerçekten bazı izler görüyoruz ki bu da işte aslında bilim literatürüne yeniden girebiliyor.
Çiçek var. Nasıl bir çiçek mesela? Yani hiç görmediğimiz mi yoksa görmeye alışık olduğumuz bir bitki türü mü?
Görmediğimiz biçimlerde aslında biraz daha güneşi kullanmadan yaşayan hayvanları da orada karşılaşabiliyoruz. Fiziksel, e, fiziksel olmayan varlıklarla da orada karşılaşıyoruz derken aslında bu güneş sistemiyle alakalı ya da biraz daha bizim dünyamızdan farklı bir dünyaya mevcut olduğu için basıncı, havası, oksijeni, her şeyi, bütün sistemi e, biraz daha farklı türleri keşfetmeye başlıyoruz ki bu çalışmaların içerisinde zaten e, yapılan iki ayrı bölümü de var. İşte orada keşfedilen bir hayvan türü varsa da bu bir şekilde literatüre içerisine giriyor. Bitki varsa da aynı şekilde giriyor. Burada metafiziksel bir artık e, varlığı konuşuyorsak, yani bir bedenli varlık değil de biraz daha bir yansımayı, bir ışığı konuşuyorsak da e, burada başka bir çalışma ve e, gözlemler işin içerisine girmeye başlıyor. Tahmin ediyorum ki bir dokuz ay, bir yıl daha ortalama bu kısımlarda çalışmalarımız devam edecek ama bu bir yılın sonunda işte biter mi? Tabii ki de bu belirsiz bir şey çünkü sürekli derine ve yatayda yaptığımız yolculuklarda e, çok fazla ilerleyebiliyoruz. E, kesinlikle hani sınır burasıdır, burası bu kadar haritaya sahip bir yerdir demiyoruz. Her keşfi ara ara parça parça işte bir şekilde e, duyurmaya niyetliyiz ama uzun süre biraz daha aslında birçok şeyi konuşmaya, yani birçok şeyi yeni bulduk diye ya da yeni böyle bir şeyle karşılaştık diye gelecek zamanlarda konuşacağımıza inanıyorum.
Hocam aslında çok güzel e, bilgilerle geldiniz bize ve geleceğe de değer katmaya devam ediyorsunuz aslında. Yani bir katkınız oluyor ister istemez, değil mi? Zaten siz katkı sunmak için e, çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
İlerleyen günlerde biz bunları belgesel olarak izleyeceğiz böyle kaliteli formatlarda.
Evet. İnşallah.
E, ve bize gelirken de güzel fotoğraflar getirdiniz. Oradaki çalışmaları arkadaşlarımdan rica edelim. Mesela görsel, bu harita üzerinden mi ilerliyoruz?
Burası, burası görsel haritasıdır. Burası mevcut. Biz bu harita üzerinden ilerlemiyoruz. Biz bu haritanın yaklaşık üç katı büyüklüğünü devamını getirdik. Bu harita şu an Derinkuyu yeraltı şehrinin e, müze e, broşürlerinde ya da işte bir şekilde müze tariflerinde kullanılan.
Wow. Herkesin görebileceği bir görsel.
Evet, herkesin gidebildiği de aslında bir seviye.
Evet.
Ama yine de tabii ki de şu an Derinkuyu yeraltı şehri şu yukarıdan itibaren üç katta açık bir şekilde müzeye gidebiliyorsunuz. Yani geri kalan o aşağıdaki sekiz kata inişler e, yapılmıyor yasak bir biçimde. E, belirli bir yerden sonra çünkü sistem biraz daha değişiyor. Yani dışarıya çıkmanız ya da işte hava alma, hava akışları ya da işte e, yolculukta o labirent yapısında karıştırma ihtimalleriniz biraz daha arttığı için o taraflar bir müze halinde açılmamış pozisyonda.
Oo.
E, derine doğru gittiğimiz dakikada sürekli aslında biz bu haritada işte sekiz kat var diye bahsettiğimiz biçiminde daha fazlasının olduğunu konuşuyoruz ki az önce söylediğim gibi de altı tane yeraltı şehrinin bağlantılarını konuşuyoruz biz bu projede en temelde. Bu gördüğümüz yer sadece bir Derinkuyu yeraltı şehrine ait olan bir haritası. Ee, en son yapılan işte o bin dokuz yüz doksan dörtte e, arkeolojik çalışmalarında çıkarılan rapora göre de ortalama otuz bin kişinin bu şehirde yaşam sürdüğünü, yaşadığını anlatıyoruz aslında. Ama bizim şu anki işte dediğim gibi biraz daha hani geleceğe katkı sunmak ya da bazı bilgileri düzenlemekle alakalı bir çalışma yürütüyoruz en temelinde burada. Ve diyoruz ki hani e, o otuz bin kişiden daha fazla kişi burada yaşadı ya da burası birbirine bağlantılı olan yerlerdir. E, burası hatta sadece otuz bin tane insanın e, klasik o tabirle savaştan kaçmak için kullandığı bir yer değil, çok daha eski bir yer diyebiliriz.
Oraya gelecektim. Ne yapmış olabilirler? O otuz bin kişi orada niçin yaşamış olabilir?
otuz bin kişi orada şu şekilde aslında iki farklı teori var. Bir, e, yani tarihte bir aslında anlatılan bir kısmı var. Bu yakın dönemdeki işte Roma dönemine baktığımız zaman e, yukarıdaki savaşlardan ya da işte rahatça ibadet edebilmek için anlatılıyor.
Bir kaçış yeri gibi, evet.
Ama e, daha eski bir tarihi var bu işin. Daha eski tarihine geldiğimiz dakikada biz e, sağında solunda Hasan Dağı ve Erciyes Dağları'nı görüyoruz buralarda ki bunlar e, şu an hani aktif olmayan yanardağlardır. Bu yanardağların da bir patlamaları ve işte etrafa yaydığı bazı aslında olayları konuşuyoruz en temelde. E, yukarıdaki bütün zararlardan aşağıya kaçmakla alakalı bir sistem e, sadece Hitit döneminde değil, çok daha eski. Belki dünyanın ilk döneminden itibaren o bölgeye ait bir biçimde işlenmiş durumda. İkinci etapta burada bir de e, Nevşehir Niğde bölgesi özellikle e, kutsal bir bölge. Yani biraz daha kutsal bölge derken aslında Anadolu'nun kalbi, dünyanın da aslında biraz daha coğrafik noktalarda e, birçok açıdan kalbi, dinlerin veyahut da bütün devletlerin geçiş güzergahlarında kullandığı önemli mabetlerden, önemli alanlardan birisi. Burada da o yüzden e, bizim araştırmalarımızdaki karşılaştığımız bazı işte e, buna hissiyatlar diyebiliriz ya da işte rüyalar diyebiliriz. Başka bir şekilde gördüğümüz görseller bu dünyanın, alt dünyanın, yani biz burayı alt dünya diye tabir ettiğimiz dakikada belirli bir kısmına kadar olan seviyesi insanlara ait, belirli bir seviyesinden sonrası da e, bizim daha henüz tanışmadığımız ya da konuşmadığımız e, canlılar ve varlıkların yaşadığı ve inşa ettiği yerler diyebiliriz buna biraz daha. Ki bir önceki yayında aslında şu kelimeyi de söylemiştim. Cücelerin yaşadığı bir yer diyebiliriz demiştim.
E, cüce derken de bunu işte bir insanımsı bedende e, insan mıdır değil midir diye tam tabir edemeyeceğimiz ama insanın küçük ebatlarında olan varlıkların burada yaşamını sürdürdüğünden aslında konuşmaya başlıyoruz biraz daha ki e, birçok şey kendilerine göre içeride inşa edilmiş pozisyonda. Dediğim gibi biraz daha bağlantı noktalarında biz e, hiç açılmamış bölgelerine gittikçe bu işin e, orada farklı kalıntılarla da karşılaşabiliyoruz ki e, yani buradaki mesela işte kullanılan eşyalar en basitinden yukarıdaki ilk üç kattaki e, işte çanak çömleklerde bile ebatlar, atıyorum şu benim kullandığım bardak boyutundayken aşağıya indiğinizde bütün her şey küçülmeye başlıyor.
Mesela? Ha, daha küçüğü. Neden acaba, değil mi? Bunu düşünmek lazım.
Evet, bu da işte hani yatak boyutlarından tutun mezar, içeride mezarları da aynı şekilde birçok yerde mevcuttur. Oralar dahil, bütün koridorlar dahil küçülmeye başladığı bir boyutu var.
Ama bunu ilk defa duyuyorum hocam. O kadar Nevşehir'e gittim. Bunu böyle e, duyabileceğimiz...
Derin kuyuya indiğiniz zaman anlarsınız aslında.
Ben inemem ki.
Yani aşağıya indiğiniz dakikada bir yerden sonra daralmaya başlar ve bu sistem hani evet hem bir korumadır ama hem de bir yandan da onu yapabilecek bedenli bir işçi lazım orada.
<laughs> Ben zaten inemem. Evet.
Bu teoriyi ortaya biraz daha çıkartan bir boyutu var. Bizim buradaki yaptığımız çalışmada şu anki haritada burada seksen beş metre e, arkeolojik kayıtlardan çıkan görsel haritasıdır. Dediğim gibi insanlar bunun sadece şu an üç katına iniyor. Yani otuz otuz beş metresine kadar iniyorlar müze olarak gezdiklerinde. Biz seksen beşe geldiğimizde başka bir sahneyle karşılaşıyoruz. Bizim altı ay önce yaptığımız o en son çalışmamızda da seksen beş metreden işte yüz otuz beş metreye devam eden bazı yolculuk yaptık. Yani derine doğru yüz otuz beş metreye gelebildiğimiz yer oldu. Burada da işte karşımıza aslında aynı görselde çok belli oluyor mu bilmiyorum ama altında bir deniz su kaynağı gözükür orada.
Evet, bir mavilik var.
Yeraltı su kaynağında da e, buraya kadar ulaştığımız dakikada bu bir e, yeraltı su kaynağı değildi.
Hı hı.
Bu biraz daha aslında e, tatlı su değildi anlatmaya çalıştığım şey. E, farklı bir dünyaya geçişi yaratabileceğiniz aslında bir sualtı dünyasına çıkmaya başlıyoruz burada. Buraya dalış yapmayı denedik. E, teknik olarak evet buraya dalış yapmayı denedik ama buradaki teknik olarak ya da bizim fiziksel insani özelliklerimiz olarak e, sonuna kadar gidebileceğimiz bir yer değil.
Gerçekten mi? Dalış.
Yani suyun içerisinden ilerleyebileceğimiz bir alan yok onun içerisinde ya da yeterli teknolojimiz yok. Yani öyle söyleyeyim biraz daha. E, ama bunun işte dediğim gibi altı tane farklı yeraltı şehri bilinen müze olan, onun haricinde bir de hiç açılmamış, kapısı kilitli olan birçok yer var. O bölgeye gidenler çok iyi bilir. Bunların hepsinin birer bağlantısı ve birer işte giriş kapıları olduğunu e, düşüncemiz. O yüzden de şu an işte Derinkuyu içerisinden aslında ilerlemiyoruz bu projeye. Tamamen farklı bir bölgeden e, keşfettiğimiz bağlantıları çıkarttığımız yerden aslında biraz daha derine doğru gitmeye çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki haftadan itibaren devam edeceğiz oradaki çalışmalarımıza. Küçük bir ara verdik biraz sadece.
E, oradaki çalışmalarımıza devam ettiğimiz sürece de bunları zaten kayıt altına alıyoruz. Birçok çalışmaları hem raporluyoruz hem de kayıt altına alıyoruz. Sadece belirlediğimiz tarihlerde ya da istediğimiz zamanlarda bir şeyi ortaya çıkartmak çok mümkün olmuyor buralarda ama e, yakın zamanda inşallah birçok şeyi de ortaya çıkartmaya başlayacağız, bunları paylaşmaya başlayacağız.
Hı hı. Biz de merakla bekliyor olacağız.